Dünyada her şey değişti bak. Her şey. Futbol değişti. Kalecinin geri pası değişti. Yabancı kuralı değişti. Futbolcular 1 ile 11 arasındaydı. 1'den 99'a kadar çıktı. Turnuva sayısı değişti. İki kırmızı, bir tane sarı kart, iki sarı karttan kırmızı kart diye bir numara yoktu. Geri pas vardı.
16-21 oldu.
Çıktı, doğru.
Geri pas vardı.
16-21 oldu kişi.
Baba bu 16 tane şey vardı.
Oyuncu vardı, 21 oldu.
21'e çıktı. Hadi bazı yerlerde 18'e çıktı. İki oyuncu değişikliği vardı. Daha önce oyuncu değişikliği yoktu. Sonra iki oyuncu değişikliği vardı. Sonra 3 oyuncu değişikliğine çıktı. Filan falan her şey oldu. Tamam mı? Baba bu hakemlere hiçbir şey olmuyor ya. 3 hakem devam.
Ama
Futbolda en az değişen sistem, en konservatif unsurlar hakem unsurları.
abi geldi ya şey hakemi, ceza sahası hakemi bilmem ne.
Tam ceza sahası hakemi denendi olmadı.
Denendi.
Bilmem.
Ha.
Şimdi hep buralar deneniyor. Niye? Niye? Çünkü radikal değişiklik yapmadan bir palyatif tedbirlerle çözebilir miyiz pozisyondalar. Radikal çözümü söylüyorum.
Doğru.
Uluslararası hakem değişim programı. Net. Dünyada bütün unsurlar, mal ve hizmetler serbest dolaşacak.
Öğrenciler bile serbest dolaşacak.
Öğrenciler de serbest
Karşılıklı.
Tabii.
dolaşabilecek.
Tabii.
Öğrenci değişim programı bilmem ne programları olacak.
Erasmus olsun.
Hakemler olmayacak. Yok ya.
E başladı Çin'de işte Türk hakemleri gidiyor şimdi maç yönetmeye.
Abi ulusal gurur takımların formalarında Çin reklamları var.
Çin'e. Evet.
Çince yazıyor hatta.
Evet.
Şimdi sen daha artık bu dünyanın global köy haline gelmiş dünyada bir tek hakemler bu kadar konservatif kalabilir mi ya? Futbolda bir tek kurallar, saha ölçüsü, top ölçüleri değişmez abi. Her şey değişebilir.
Gençler Birliği 10 11
Hakemlerin değişmesi lazım. Ha, o yüzden hakem de oyunun bir unsurudur. Yaptığı hata da oyuna dahildir olayı günümüz dünyasında kabul edilebilir bir şey değildir abi. Yok kardeşim öyle bir şey. Bak ben Kanada'dan arkadaşlar, Kanada'dan bir malzeme siparişi verdim.
Ne istedin?
Tamam mı?
Tamam. Neyse sormayalım.
Bir şey
<laughs> Sorma, sorma adam.
ofis şeyi sipariş ettim.
Aman abi.
Ofis ürünü sipariş ettim. Kanada'dan arkadaşlar. Kanada'dan. Hayatımda da ilk defa sipariş etmişim. İyi de bir para verdim.
Bayağı yakından etmişsin abi siparişi. <laughs>
Kanada'dan abi. Ama firma Kanada'dan, yapacak bir şey yok. Dünyanın her yerine Worldwide Shipping demiş.
Aa güzel.
Tamam mı?
Free mi shipping'i? Yani bedava mı?
Shipping free değil ama yani fiyatın neyse ben göze almışım vermişim.
Değil. Tamam.
Adam bana yazıyor bilgisi. Orada mail atmış. Bak senin gemin şu anda gemiye verdik.
Tabii.
Toronto'dan çıkarttık. Halifax'tan yani Kanada'nın liman kentinden gemiye bindirdik. Bu maili bana bildirmiş. Gemi Almanya'ya geldi. Bana bildirdi.
Hı hı.
Gemi Almanya'ya geldi kardeşim, Hamburg'a diye.
An be an geliyor sana bildirimler.
Tamam mı? Hamburg'dan kamyona bindi. Frankfurt'tan dağıtım merkezine gitti. Ben bunun hepsini görüyorum.
E tabii öyle oluyor artık.
Frankfurt'tan sonra mal kayboldu. Tamam. Yok.
Ayda.
Gelmedi.
Olur mu ya?
Gelmedi. Dur anlatıyorum. Mail attım.
Filan. Dedi ki işte kar var, boran var Avrupa'da.
Baba. Hı hı.
Acayip işte filan, herhalde kamyonlarda, mamyonlarda bir gecikme oldu. Bizim işte size verdiğimiz süre 21 gün için bir 7 gün daha bekleyin.
Hı hı.
7 gün daha bekledik, gene yok abi. Tamam.
Allah Allah.
Gene yok. Dedim kardeşim benim şeyimi kaybettiniz.
Ürünü.
Ya da bu kamyoncular kaybetti yani. Sizin verdikleri de bayağı büyük.
Parayı verdin sen bu arada.
Tabii para gitti.
Abi Kanada'da ulusal kriz olur bu dediğin şey, biliyor musun?
Bayağı büyük. Bir dakika abi.
Ya ne oluyor falan diye.
Bayağı büyük bir kurye, kargo firmasına.
Kargo, kargo.
Bayağı büyük yani. Öyle dandik bir firma falan değil. Firmaya mail atın diyor. Firmaya mail atıyorum. Firma diyor ki yok kardeş yok yani. Ulaşmış gözüküyor. Yok abi öyle bir şey. Gümrüğe soruyoruz. Bilmem ne yapıyoruz. Neyse 27 gün geçti. Ben bir daha mail attım. İşte biz araştırıyoruz, araştırıyoruz. 32 gün sonra. Benim siparişi vermemden 32 gün sonra. Dedim ki bak bu yaptığınız ayıptır. Böyle bir şey olmaz filan.
Doğru demişsin.
Adamlar bana şunu cevapladılar. Dediler ki bu bizim hatamız değil.
Kargo firmasının adı.
Kargo firmasının hatası. Ama haklısınız. Biz aynı ürünü sizden hiçbir ücret talep etmeden ve küçük de bir kabul ederseniz hediyemizle gönderiyoruz. 15 gün sonra geldi abi. Şimdi dünyada yani bu bahsettiğim 85-90 dolarlık bir paketten bahsediyorum.
Acaba ilk paket nereye gitti? Ben onu merak ettim şimdi.
Ben de bilmiyorum. Yok oldu abi.
Şu an kim kullanıyor mesela?
Hiç bilmiyorum.
Hangi ülkede acaba?
85-90 dolarlık bir mal olayda dünyanın bir ucundaki adamın tüketiciye bakışı bu.
Dünya o kadar küçüldü ama haklısın.
Tamam mı? Bana bir de %20 indirimli şey göndermişler. Kod. İşte bir dahaki siparişinde de %20 indirim. Şimdi burada 100 milyon dolar oradan oraya gidecek. Bizim Deniz Aytekin, Almanya'daki hakemimiz, Barcelona'ya Paris Saint Germain maçında iki tane penaltı uyduracaklar falan, olmaz bu iş. Yanlış gördüm. Ben öyle gördüm. Geçelim o işleri. O işler olmaz abi.
Reklama gidelim.